Efendim biz dün de Kahramanmaraş'taydık. Hem sokakları, caddeleri dolaştık. Önümüze gelene mikrofon uzatıp Kahramanmaraş'ı tanımaya çalıştık. Bugün de hem Kahramanmaraş'ın mutfağına hem de birçok farklı noktasına uzanmaya çalışacağız. Kahramanmaraş'ta dedikleriniz başlıyor. Yol üstü tatlıcı buldum arkadaşlar. Hocam ne tatlısı bu?
Şam tatlısı. İrmik tatlısı derler. Şam tatlısı. Yapan benim.
Öyle mi?
Ee.
Ha ne bileyim hani ne tatlı, Şam tatlısı, Şam da kayısı falan gibi böyle.
Evet, evet.
A, a, dalga geçiyorsunuz anne.
Yok, yok, dalga değil. Yok, yirmi beş yılı doldurduk Allah'a şükür bu, bu meslekte, evet.
Burada. E hocam holding olunur yirmi beş yılda.
Ha, şükür olsun keremine, Rabbim Teala lütfetmiş işte. Hocam, yiyenler de memnun. Yiyenler de memnun. Biz de memnunuz Allah'a şükür. Rabbimin bir lütfudur bu.
Maşallah, bu nedir?
O su şimdi su. Yazın limonata satıyoruz.
Ha, <laughs> ya kapağı çok afilli, musluğu güzel de bildiğin plastik yani.
Ha, şimdi soğuk olduğundan he, ondan tabakları, kaşıkları yıkıyoruz işte artık.
Ha, mutfak da burası.
He.
Eyvallah. Belediye bir şey demiyor mu?
Şükürler olsun efendim. Yok, belediye, belediyeden şeylik burada izinliz.
Ha, izinli. O en güzeli ya. Belediye izin veriyormuş bunlara, doğru mu?
Evet.
Öyle devam.
Doğru.
E para alıyor mu belediye?
Yok canım.
Ha öyle izin izin verdi.
İzin.
Ve ben de şuraya gelip açsam açamıyorum.
Açabilirsin.
Ha öyle. Yok ya.
Açabilirsin.
Ama belediye izin verirse.
Belediye izin verirse tabii.
Ama vermez.
<laughs> Yok.
Ha. <laughs>
Mayam, mayam şerbeti yani bizim Kahramanmaraş'ın dede mesleği bizde bu.
Ne abi şerbet ne ne ya?
Kolanın ham maddesi yani.
Oh.
Ha tabii kolanın ham maddesi yani. İskenderun'da kola fabrikası var. Mayam şerbet, mayamlar orada yığılı olur yani.
E e
Mayam ondan yapılıyor kola.
e siz?
Biz de salep yapıyoruz kış aylarında.
E, hayır abi, mayamı nereden bulup da satıyorsunuz siz?
Ya biz köylerden topluyoruz yani Kahramanmaraş'ta köyler.
O zaman bir ağacın bir özü müdür o?
Bu yerden çıkan bir bitkidir yani.
Oo bir dakika ya, dur biz biz kolanın formülünü bulduk ya. Bak şimdi bunlar için millet trilyon veriyor hocam.
Evet ama mayam şerbeti yani bağırsakları, idrar yollarına çok şifalı bir şeydir.
Bu ağacın kökü değil mi?
Bu yerden çıkan bir şeydir, bitkidir yani bu.
Bulabilir miyiz acaba?
Yani esnaflarda var ya.
Ya bu ko- kolanın ham maddesiymiş.
Evet, kolanın ham maddesi.
Ya niye adamlar saklıyoruz saklıyoruz diyor o zaman?
Kolanın ham maddesi. Meyan kökü.
Meyan mı? Ya bize orada mayan mayan dediler.
Meyan kökü.
Meyan kökünü biz biliyoruz. Orada mayan deyince havalı bir şey zannettim.
Maraş dilinde meyana mayan derler abi.
Ha ne <laughs> bileyim bak da oradan buraya geldim ya.
Mayam diye de geçer ya. <laughs> Mayam diye de geçer.
Tamam, meyan kökü ne iş yapar abi?
Ama en başta mideye iyi gelir.
Ne yaparsak?
Mesela bunu tülbent gibi tülbente sararsın içeceğin kadarını.
Tamam. Tamam.
Soğuk suda yarım saat bekletirsin.
Tamam.
Süzdürüp içersin.
Bunu sen yapıyorsun o zaman burada.
Evet abi, bunu tatlandırıyoruz, yapıyoruz suyla.
Ee, biz yeşilini bilmiyoruz değil mi? Bunu nasıl yapıyorsun bir anlat abi.
Nasıl?
Nasıl bu hale geliyor o zeytin?
Bak, bak makineyle diliyoruz. Günlük suyunu değiştiriyoruz bunu. Böyle tatlılanıyor. Ondan sonra halka hizmet.
Eyvallah. Kaç günde?
yirmi günde, yirmi beş günde
Ee, bu kaç para şimdi?
beş milyon.
Eyvallah. İşlemden geçince beş lira. Evde biz yapamaz mıyız o siyahı?
Hı?
Siyahını evde yapamaz mıyız biz?
Yaparsınız, bak şöyle olur.
Nasıl yapacağız abi?
Onu bilemeyeyim işte.
Bir bilen çıktı, ben gidiyorum oraya gidiyorum.
Bunu dört tane beş tane dileceksin abi bıçağla.
Evet.
Tamam mı? Ondan sonra suya koyacaksın. kırk gün kırk beş gün bunu suyunu değiştireceksin. iki güne bir, üç güne bir, evet.
Sürekli. Tuzsuz su mu?
Yok, tuzsuz normal su.
Ee?
Değiştireceksin. Baktın tatlandı ya, tuza basacaksın.
Hmm.
Tuza bastı, sulu tuza. Ondan sonra yiyeceksin ya. Sabahleyin çıkart, az bir şey normal suda bunu yıka, avcarla ye.
Hmm. Avcar?
Ya avcar limon, biber, nane, onları kat ye.
Ha. Tamam, eyvallah. Efendim merhaba.
Merhaba.
Ee, Maraş'a gelmişsiniz, biz de geldik. Gidiyorduk, sizi gördük.
Evet.
Dedik ki Maraş'la ilgili eksik bir cümle kalmışsa belki Ahmet Bey tamamlar.
Türkiye'nin insan dokusunu en e, iyi şekilde hissetmek istiyorsanız mutlaka Maraş'tan yolunuzun geçmesi lazımdır. Mutfağıyla, insan ilişkileriyle, her şeyiyle e, Maraş çok karakteristik, önde giden ve de e, bizi belirleyici bir yurt köşemizdir. E, Maraş'ı ne sizin cümleleriniz bitirebilir ne ben tamamlayabilirim. Maraş bitmez. E, hem kentsel dokusuyla bitmez, hem tarihiyle bitmez, hem e, moral yapısıyla bitmez. E, şimdilerde de Maraş yine e, çok ciddi olarak rampadan fırlamış olan kentlerimizden bir tanesi.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Sevgiler, Maraş'a bekliyoruz.
Efendim biz şehirde fazlaca vakit harcayınca yemekleri şöyle biraz yüzeysel geçeceğiz. Aslında ayıp ediyoruz Kahramanmaraş mutfağına ama en azından görmeden gitmeyelim diye Fatih Usta ve Ayşe Hanım e, bize şimdi birkaç çeşidi gösteriyor.
Ayşe.
En azından fikrimiz oluyor. Biz e, Kahramanmaraş'a geldiğimizde e, bunları yemeden gitmiyoruz.
Bu sömelek köfte kavrulmuş. Bu sulu yağlı yemeğimiz vardır. Bu değişik olarak biz baharatlandırdık. Kuru şekilde yaptık kahvaltının yanında yenmesi için.
Bu kahvaltı yanına yeniyor.
Evet.
Nedir bu?
Baharat.
İçinde ne var?
Bulgur, çekilmiş siyah et.
Aa, tamam.
Hepsi bu kadar.
Tamam. Bu normal. Ne kadar güzel bir şeymiş ya.
Evet.
<laughs> Normal dedim işte, normal gelmedi.
Kahvaltının yanında çok güzel olur.
Hemen bu çorbayı söyleyeyim ha.
Bu bizim yöresel eşkili çorbamız.
Ekşili.
Dövme ve mercimekten yapılma.
Evet.
Mevsimine göre içine pancar, patlıcan, soğukluk, ıspanak.
Bir şey söyleyeyim mi kanaatimi?
Evet.
O kadar çok şey var ki bunları hani adıyla geçmek ayıp ya.
Evet doğrudur.
Vallahi.
Evet.
Bir gün e, ölmezsek e, gelip hususi buraya bütün yemeklerin yapılışını gösterelim. Bu da sözümüz olsun. Mantı için değil mi siz özel geldiniz yani?
Evet, evet.
Anlatın bize bir farkı nedir?
Mantı için hamuru.
Bu Kayseri mantısına benziyor.
Evet, güzel.
O Kayseri mantısı daha ufak olur.
Daha
Bizimki daha iri.
Fatih abi bu huysuzluk yapmaz mısın? Ona kalırsa Bolu mantısı daha iri yani. Oldu mu şimdi?
Evet, o şey olarak.
Ha.
Çerkez mantısı ondan iri.
Onlarınki hakikaten çok ufak.
Evet. Evet, o kaşa otuz beş tane sığar.
Kayseri mantısı gördük. otuz beş bize kaç dediler? kırk dediler abi.
kırk mı? Yakın.
Ben saydım on üç. <laughs>
O zaman orijinal değilmiş. Bumbar dolması içine pirinç, kıyma, soğanla yapılma.
Lumbar mı mumbar?
Bumbar.
Bum mu?
Evet.
Arkadaşlar bumbar mı?
Bumbar, bumbar olarak geçiyor yalnız.
Mummuş hocam. Mum diyor hayranlarımız.
Mumbar işte aynı.
Abi sen bum diyorsun.
Mumbar.
Bu neydi efendim?
Bu yöresel bizim tarhana çorbası.
Şu mu?
Evet. Bu,
Ama bizi bunu biz çarşıda gezerken arkadaşlara sordu, bu çerezlik dedi.
bu çerezlik olur. Kavurup yersiniz. Böyle çorbasını yaparsınız veya bunu ıslar kavurursunuz.
Hmm.
Kavurma tarzında da yapılır.
Tamam.
Ha?
Ve şimdi geliyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? Şey, <laughs> duman çıkacak diye bekledim. Çık. <laughs> Bunu bize e, e, birçok yerde birçok çeşidi yapılıyor. E, burada çok beğeniliyor. Niye beğeniliyor onu söyleyeyim.
yeni kesilmiş etlerden kullanıyoruz.
Evet.
Öyle dondurucu falan değil.
Tamam.
Cevizi taze kırılmış. Dışını da ben kendim yapıyorum zaten. Bunun dışına azıcık şehriye falan katıyorum.
Hı hı.
Az da karbonat atıyorum.
Abla sen mutfakta tek başına mı çalışıyorsun?
Yok, arkadaşlarım da var.
Ne bileyim hepsini sen.
<laughs> Yok, arkadaşlarım da var.
<laughs> Efendim biz bitiriyoruz. Kahramanmaraş'taydık. İstedim ki son kısmını mutfağa ayıralım. Ee, hem Ne kadar gelinesi bir yer olduğunu görelim. Hem de tatlı tatlı veda edelim. Yarın bir başka şehirde olacağız. Yine bütün güzelliklerini sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.